Evet, gece saat 1.30. Silikon çapari 6 jigle gece avına geldim. Hedef balık orta sularda istavrit, diplerde taş balığı. Gördüğünüz gibi suyun üstünde bastı. İstavrit takip yapar mı demeyin. İstavrit de takip yapıyor arkadaşlar. Kalama yandı kalama. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane burada. Bir tane de burada. Bu balıklar ortalama 150 gram, 200 grama kadar, 250 grama kadar çıkıyor. Bu şekilde bir av gerçekleştirmeye geldim. İnşallah bereketli olur. Avın sonuna kadar video kaydı maalesef yapamayacağım. Şimdi bir atış daha yapayım aynı şekilde. Onu da kayıt altına alayım. Sonra hızlanmam lazım. Sabaha kadar burada avdayız. Haydi yavrum. Bilmiyorum istavritin takibi kameraya yansıyor mu? Muhtemelen yansımıyordur. Ancak ben balıkların takibini görebiliyorum. Suyun üzerinde saldırıyorlar. Evet. Vuruş aldım arkadaşlar. Evet. Yine yani eskilerin konuştuğu o yol balığı dediği balıklar bunlar işte. Şu an olmadığı düşünülüyor ama doğru zamanda, doğru ekipmanla, doğru yerde olursanız bu balıklar zor değil.